Arkadaşlar merhaba. Ben size söylediğim gibi ben her türlü tasta bakarım arkadaşlar. Camda da bakarım, her türlü tasta bakarım. Görünmeyenlerle şu anda bir bakım yapmak geldi. Şöyle bir şeyler görüyorum ki bazılarınız var ki parayla ilgili güzel haberler alacak. Bu yedi gün içinde, yedi vakit içerisinde, yedili bir zamanda. Bak gerçekten burada hissediyorum ve görüyorum ki bir ev görüyorum nasibinde. Bu var senin. İnşallah iki bin yirmi ikide evsiz olanların mülk ev olmalarını yürekten diliyorum. İyileri aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Kötüleri evrene atın. Üzerinde bir yük var. Nasıl bir insanların yükünü almışsın üzerine anlatamam. Bak ayaklarında ağrı görüyorum. Belinde ağrı ve sırtında ağrı. Zaman zaman da başın çok ağrıyor çünkü sen nazara çok geliyorsun. Çok sıkıntıdasın ve bunalımdasın. Sen hep var ya bu zamana kadar bu videoyu izleyen, bu bakımı izleyen kişi kimin karşısına çıktıysa hep başkaları için yaşadın. Hep fedakarlık yaptın. Nankör insanlara hep fedakarlık yaptın. Bir gün sırtından indirdin, senden kötüsü olmadı. Kendini düşürmedin ama yüzün gülecek senin. Bundan sonra bir karar alacaksın iki bin yirmi ikide. Sadece kendini düşüneceksin. Çünkü bugüne kadar hep başkalarını düşündün. Bir lafla hakkını ödediler. Bunları hissediyorum. Bazılarınız var ki sevgi ve aşk için yaşıyor sadece. Mutlu olacak. Bazıları yeni bir aşk bulacak. Bazı ayrı olanlar var. Ayrı olanların arasına bir tane kadın girmiş. Bir üçüncü şahıs var arkadaşım. Var. Bazı hastalar var. İnşallah iyileşecek. Onları görüyorum. iki bin yirmi ikide çok değişik kararlar alacaksınız. Hedefleriniz olacak ve hedeflerinize ulaşacaksınız. Yüreğinizden geçeni Rabbil Alemin kabul etsin. iki bin yirmi ikide artık güzel bir yıl olsun. Herkes sevdiğine kavuşsun. Dualarım sizinle olacaktır arkadaşlarım. Kiminin duası demiş, kiminin parası. Ben de size dua edeceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Özel bakım için iyi tarotlara bekliyorum. Biliyorsunuz paralıdır. Seviyorum sizi.